Bunun üzerine bir dash atalım. Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ha?
Spike down B.
Sen daha A F K var oğlum.
Haberin olsun.
Kanka. Kanka o ne oluyor Allah aşkına ya? E gel.
One enemy remaining.
E gel.
Four.
E gel.
A.
E gel. İkinci mermi ihtiyacımız yok. Varmış ikinci mermi ihtiyacımız. Hop. <laughs> Aa, adam ışınlandı, gördünüz mü? Adam ışınlandı oğlum. Alo alo. Evet, yeni setimiz geldi. Kaos iki. Şöyle bakalım hemen içine. Bu uğurluğumuz. Bu ne oğlum, bu niye piksel piksel lan? Kart biraz güzel gibi. Spreyimiz, bulduğumuz. Burada bir Phantom'umuz var. Burada bir Şerif'imiz var. Burada da Spectre'miz var. Burada bıçağımız. Çok garip ve farklı bir set bence. Özellikle Chaos Phantom. Ben Chaos Vandal'ı çok seviyorum. Phantom'ı nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Yani deneyip göreceğiz şimdi. Ama sekiz bin yedi yüz V P set. Maşallah maşallah. Biraz bir V P eksiğimiz var. Hemen onu tamamlayalım. Yani V P eksiğimiz varsa V P'lerimizi hesap nokta com nokta tr'den alıyoruz. Ben direkt buradan on bir bin V P satın alacağım. Hop, satın alıyoruz. Satın almak istiyorum. Siparişe git. Bak çok hızlı geliyor. Oğlum gelmiş bile lan. Bak hiç videoyu kesmiyorum bile. Kopyaladık. Hemen hemen çabuk açıl açıl. Hop tak. Aynen öyle. on bir bin V P'miz geldi. Bu kadar hızlı işte. Siz de ucuz ve güvenilir V P satın almak isterseniz hesap nokta com nokta tr'den açıklamadaki linkten kayıt olarak V P alabilirsiniz. Ayrıca sitede şu an bin altı yüz T L değerinde V P hediyemiz var gördüğünüz gibi. Buna da katılmayı unutmayın. Hadi şimdi şu seti alıp oyuna geçelim. Bu arada izleyenlerin birçoğu abone olmuyor. Videolarım hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Bıçağımızı bir sallayalım. Oo, salla salla salla, ver Şerif'i de. Oo, sesi güzel lan. Şerif'in ikinci levelini açmamışım ya. <laughs> Diğer maç onu açayım. Vallahi bıçak yani bu tarz bir şey seviyorsanız güzel olabilir belki. Spreyine de bakalım. Yani spreyinde çok bir şey yok ama. Yani kaos seti zaten güzel bence. Ama bu silahlara uyum sağlar mı hiçbir fikrim yok. Şimdi oynayıp göreceğiz onu zaten. Ne yapıyorsun oğlum? O da almış lan baltayı. Aa, adam ışınlandı, gördünüz mü? Adam ışınlandı oğlum. Doğru, ver bakayım bana. Ne yapıyorsun oğlum? Yorum. <laughs> Bıçağımı sallaya sallaya gidiyoruz. Geldim geldim, dayan kanka. Aa.
Last player stand.
Aa! Spectre'yi alalım. Spectre. Oğlum bunda sesi güzel lan. Lan pikleyelim. Sağımızdan geliyorlar. Gelmiyorlar, gidiyorlar sağımızdan. Okey, biz de arkalarından takip edelim o zaman.
I'm out of here.
Neon önden oynasana kanka. Oyna oyna Neon. Güven bana kanka. Güven bana, güven.
Shocking.
Bana güven Neon. Bana güven Neon. <laughs> Oğlum bu silahla da böyle oynayacaksın ya. Ne yapıyor oğlum orada o? Dur onu sen vur kanka, ben longa giriyorum. Vurduk onu, çok güzel. Harbor buradaydı.
Spike down B.
Dur.
One enemy remaining.
Hop.
Three.
Atla oğlum.
My ult's ready.
Oy.
Sucked.
<laughs> Oğlum güzel lan bu arada set. Harbi güzel ha. Bıçağı çok sevmedim de skinler güzel bence. Phantom'ı çektim. Phantom'a bakalım bir.
This is our home. Keep them out.
Oğlum güzel lan bu arada. Güzel oğlum lan bu set. Short'ta adam var. Short'a gidiyorum hemen. Oo, adam side'a girmiş lan bu arada. E bekleyelim gel. Aha. Hop.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ya bıçak konusu birazcık tartışmalı. Ama bence silahlar güzel. Bak ben Phantom oynamayı neredeyse hiç sevmiyorum.
Last player standing.
Oğlum sen buraya ne yapıyorsun? Ne, ne kanka? Gel gel gel. At kanka flash'ını. Evet o flash ama ben kafamı döneyim tamam mı? Öyle flash at ki. Helal takım, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin ol. Hemen toksikleme kanka Rheia sen de. Vallahi nasıl bir adamsın ya. Heaven. Heaven'a vurduk.
Grounded.
Backside'a vurayım mı?
No charges left.
Backside'a vurdum.
One enemy remaining.
O zaman Heaven'ı da vurayım bir daha. Hop şöyle bir dash. Oğlum ne, nasıl bir dash attım lan? İki mermi bir kill biliyorsunuz zaten. Bizim ikinci mermi ihtiyacımız yok. Varmış ikinci mermi ihtiyacımız. Hop. <laughs> Güzel güzel, çok iyi çok iyi.
Don't stress.
Aa duvara vurunca bak yuvarlak oluyor böyle. Videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere işinize yarayabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. LagoFast uygulaması pinginizi düşürmeye ve F P S'inizi arttırmaya yarayabilen bir uygulama. Şu anda ekranda uygulama açıkken aldığım F P S değerlerini görüyorsunuz. Burada da uygulama kapalıyken aldığım F P S değerlerini görüyorsunuz. Aynı şekilde bunlar da uygulama açıkken ve kapalıyken aldığım pingler. Ayrıca uygulamada oyunu dört üç yapma özelliği mevcut. Soldaki ekran on altı dokuz, sağdaki ekran dört üç. Bu arada istediğiniz bir uygulamaya istediğiniz bir serverdan giriş yapabiliyorsunuz. Burada da bir sürü oyun ve uygulama mevcut. Bu sekmeden F P S artışı modunu açabilirsiniz. Buradan da istediğiniz sunucuya bağlanıp herhangi bir oyuna ya da uygulamaya girebilirsiniz. İndiren herkes üç saatlik deneme sürümü kazanıyor. Ekstra olarak uygulamanın pro modelini denemek isterseniz Rheia koduyla yüzde otuz indirim kazanabilirsiniz. Hadi beyler, pushlayın City, helal helal, sallaya sallaya geliyorum. Aa arka. Helal. T P var. Hop. <laughs> Short'tan koşalım ya. Bıçağı sallaya sallaya şuraya çıkacağım. Hop. Kimse yok yakında. O klonu solda adam varsa bile kırmaz. Yokmuş zaten. Şöyle dash. Yalandan bir dash atmış olduk. Koşu koşa vurur muyuz burayı? Adam yok burada. Arka. Oo adam nereye açılmış oğlum? Hop. Onu açıldık şöyle. Oy. İki C T var. Bir arka olabilir belki. Da değil gibi. Heaven sağda. Tamam lambayı alacağım ben. İki Heaven bir C T şu anda. Gel bakayım. Vurduk çok güzel.
Nailed them. My ult's ready.
Şimdi Heaven'dakini vuracağız.
Drop in a smoke.
Oo. Oo.
One enemy remaining.
<laughs> Oğlum vurdum onu.
Last
Diğeri geldi beni vurdu ya. Oğlum kutunun üzerine çıkmaya çalışıyorum da adamlar atlamış bile ya. Ben hala yukarıda sanıyorum. Koşuyoruz buradan. Spike alsanıza benden ya. Jet adam spike taşıyor ya. Burada operatör var mıdır? Yok. Ulti açayım mı? Aha.
Carriers down.
Oğlum ne yapıyorsun sen orada ya?
Spike down B.
Aa T P attı. Tamam T P'ye vuralım o zaman. Attığı flash'a bakar mısın adamın?
No charges left.
Gel. E gel. Kanka seni nasıl vuracağız? Hookah var mıdır? Aa hookah'da adam var lan. Kanka sen site'deki şunu alsana sen. Kanka şunu vur lan klon.
Last player standing.
Bıçağın düz duruşunu çok beğenmedim ya. Sol tık sağ tık mağ tık hani yine okey birazcık da sallaması da iyi hadi de ne bileyim bir ağır hissettiriyor mu? Yok ağır hissettirmiyor. E gel hadi buradan. Gelmiyorsun. Tamam gel ben geleyim o zaman sana.
Spike carriers down.
Ne yapıyorsun oğlum Harbor?
Spike down A.
Stay down. Blocking sight.
Attık taşımızı smoke'u. Kanka bir dakika bir dakika bir dakika anlaşabiliriz. Sakin ol. Önce sakin olmalısın. Bir tane daha var yakında.
Have one of these.
Tak. Aynen aynen aynen. Şu orada ver bakayım ona. Kanka önden oynar mısın? Benim canım az da. Onun da canı az, çaktırmayın. Sendeyiz kanka. Onu vurursan spike alıp ben kurarım. Dur adama yardım edelim de. Ben arkamızdan geleceğini düşünüyorum adam bu arada. Arkaya bakacağım o yüzden. Hop. Şöyle açılalım.
Geldi geldi.
Last player standing.
Biliyoruz abi, biliyoruz ama olmadı.
One enemy.
Hop. Dojladım dojladım. Beni yiyemezsin öyle kanka. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum burada? Dur aşağı atlayayım bekle hop. Aha geldi sayda. Kanka A geldiler, A geldiler, A geldiler. Yapma onu, yapma onu, yapma. Hop. Oğlum biz var ya yalnız biraz biraz iyi bir Spectre oyuncusuyuz herhalde.
Spike down A.
Hop. Pikleyeceğim yine yukarıdan. Artık gelin de kanka şuraya. Gelmedi buraya. Deşimizi atıyoruz. Bence bunlar burada pusuyor. <laughs> İşte Phantom bu yüzden sevmiyorum ya. Zaten konuşurken onu da vururum da.
One down. My ult's ready.
Phantom o yüzden sevmiyorum arkadaşlar bak. Çok da uzak değil de. Adama E S tek atmadı ama abi. Ben niye bu paraya, ben niye bu sıraya iki bin dokuz yüz lira para vereyim?
One enemy remaining.
Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan şuraya uçacağım hızlısından.
Here.
Aslında bir şey diyeceğim. Sage kanka şuraya doğru atar mısın şöyle dik?
Here.
Ya sen niye bu kadar heyecan yapıyorsun?
Kanka çok heyecanlıyım. Kazanmamız lazım hadi. Yolla kanka, adamsın. T R'nin en iyi taktiği mi?
Your duty is not over.
Aa uyandık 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 kanka, uyanalım ama ya.
Spike planted.
Sen ne yapıyorsun burada? Hop. Kanka kimle sıktım oğlum? Hop. <laughs> Ha, aynen bak hop. Hop bir daha buradayım. E buradayım gel. Tamam bekle seni vuracağım. Hop. <laughs> La dur oğlum kuracak be. Asil gardiyan asil beş çıkar mı acaba? Helal. Şuraya bir updraft atalım. Aha. Kanka yere düştüm ya. La çık çık. Gelin oğlum pikte niye korkuyorsunuz ya? Adama baksanız oğlum. Ne yapıyor lan o? Gel kanka gel. Bu arada silah sol elde de böyle görünüyor. Bıçak da bu şekilde. Şerif de böyle. Sol elde de güzel duruyor. Kötü durmuyor bence. Dediğim gibi bence eğer Phantom falan oynuyorsunuz yani bu skinleri oynuyorsanız alabilirsiniz. Bunun üzerine bir dash atalım. Ha? Ne yapıyorsunuz oğlum? Hop.
Our spike carrier is killed.
Çıktım bence buraya ben. Ha.
Spike down B.
Sen daha A F K var oğlum.
Healer.
Gel sen de. Hop dash attık. Arkamdan dash mi attı? Ne yaptı o?
Last player stand.
Get out of my way.
Kanka bir şey diyeceğim.
Jett şeyin üstünde.
Ne yapacağız arkadaşlar böyle?
E, tünelin. Haberin olsun.
Kanka. Kanka o ne oluyor Allah aşkına ya? E gel. E gel.
One enemy remaining.
Four.
E gel.
A.
E gel.
Blood.
Dadan dadan. Yani Phantom'da biraz kötü oynuyor olabilir. Bunu birazcık birazcık görmezden gelin kanka da. <laughs> Şimdi şuraya bir çıkalım hemen. Hop. Oğlum. <laughs> Hemen aşağı atladı. Şuraya dash atalım.
Blocking sight.
Bir tane daha smoke atalım şöyle. Sol altta ne yapıyorsun kanka? Çok belliydi orada olduğun da.
Enemy kill.
Hop selamünaleyküm. A F K. Ya.
Hello.
Hello bro.
Hello, how are you?
Hop şerif alalım. Takım biraz eğlenceli geldi. <laughs> Sola geçelim şöyle. Aa geliyorlar. Hayır ya. Hayır bro. If you win this round, I give you what do you want bro?
Where are you from? From uh, Reyna?
Türkiye bro. Aha.
Turkey.
N T bro.
Oh.
Oo nice headshot.
Dur şöyle kaçayım da. Gel yanına buraya da.
Uh, switch, switch, please, please. Seni seviyorum, switch, please, switch.
Gel buraya. Wait bro, wait. Oğlum al al hadi al, tamam al ya. Al ya. Adam zorla elinden skillimi aldı ya. <laughs> Wait for me, wait for me, wait for me, wait for me, wait for me.
One eight.
Ver ver. Deadlock düştü lan. Arkadaşlar içeri gireyim mi? Aha flash attı. Oğlum gerçekten dönüyorsunuz mu ya?
They're going back.
Bir şey yapacağım.
Nice.
Oy.
Spike down A.
<laughs>
Yo, Reyna, can I ask for a favor? Like, uh, I'm gonna visit Turkey next year, maybe.
Uh,
Ha. Hmm.
And uh, I don't know where to go. Like, some place are beautiful or not.
Go go İstanbul bro. And Anıtkabir bro. Ankara, Ankara Anıtkabir.
I uh, I know Istanbul.
can I can I ask you where is the, where is the uh, the restaurant of uh, Borak Borak Borak?
Shut the f up, I'm asking the bro, the man,
Do you know Borak?
Oğlum.
Borak? Uh,
What Burak bro?
Burak Lon.
Ha Burak Lon. He's my best friend bro.
yeah, yeah, yeah. No, no, no. I told you where is his restaurant?
Ha Burak bro. C Z N Burak. Burak Lon'la C Z N Burak bir mi?
Huh?
You say Burak, right?
Yep.
Restaurant.
Yeah, Chef Borak. Chef. Yeah.
I thought you say Burak Lon. Your main Turkish.
No, no, no. I don't. I don't say this.
<laughs> I said that.
Oh, my friend, he said that, not me, man.
<laughs>
Ha okey okey. Ghost aldım Reis'in şeyine ya. Burada Deadlock Trap var bu arada.
Yeah.
Ne oluyor burada? O bu takım nasıl bir takıma geldim ya? Hop. Oğlum kanka Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Vurduk çok güzel. Q çekeceğim bu arada. Vurduk onda. Bir tane daha Q çektim. Burada olabilir bu arada. Şöyle flash atacağım. Ayıcık var lan map'te.
One.
Bulldog deneyelim ya. Aa sesini açmamışım Bulldog'un. Neyse Bulldog'un görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Bence Bulldog da güzel ya. Bilmiyorum, bence bu silahlarda skininiz yoksa alabilirsiniz. Phantom sesi falan bence tam Phantom gibi hissettiriyor. You got this bro.
One enemy remaining.
Nice.
Kill. My territory. My.
You got this bro. Al lan bu eli.
Just chill.
Aa N T bro. G G,
Nice try.
Just chill.
thanks for the game.
Bak videoyu buraya koy abi. Videoyu beğenmeyenler, abone olmayanlar, like atmayanlar, bu adamın emeğini hiçe sayanlar ayıp ediyor şu an. Herkes ayıp ediyor. Onu ben
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ne oldu? Erkek konuş lan.
Guys, have a good night.